Evet efendim, herkese merhabalar. Hepinize iyi geceler aynı zamanda. Ben videolarımı yaparken evimde hep el ayak çekildikten sonraki sakin zamanları kolluyorum. Çünkü e, haliyle e, beni videolarımdan tanıyanlarınız vardır. İki çocuk sahibiyim. E, hayatta müşterek tabii ki. E, çoluğu çocuğu uyuttuktan sonra eşimle birlikte hani onların e, faaliyetleri bittikten sonra böyle vakit bulabiliyor ve video yapabiliyorum. Yine bir videoda birlikteyiz. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Atilla AtaAlp. Bu videoda e, size çok sevdiğim kitaplardan bir tanesini tanıtacağım. Okumayı çok sevdiğim bir yazarın e, birkaç sene öncesinde çıkmış olan bir kitabını şöyle göstereyim ben size. Jean-Christophe Grange'ın Koloni isimli kitabını size tanıtıyor olacağım. Ben e, kitap okumaya başladığım zaman, ben de kitap okuma sevdası uyandığı zaman e, lise, ortaokulu yeni bitirdiğim, liseye yeni başladığım zamanlardı. O dönemlerde e, daha çok tarih araştırma alanında kitaplar okuyordum. Sonra sonra e, Türk yazarlardan, Türk polisiye yazarlar, yazarlarından, e, polisiye gerilim yazarlarından biri olan Ahmet Ümit'in kitaplarıyla tanıştıktan sonra polisiye kitapları gayet severek okumaya başladım. Fakat benim e, bu e, polisiye roman yazarı, e, gerilim macera aynı zamanda e, kitabın türü, e, Jean-Christophe Grange'ın kitaplarıyla tanışmam e, aşağı yukarı beş sene öncesine dayanıyor. Yani eşimle ilk tanıştığım zamanlara dayanıyor. Eşim e, birbirimizi tanıdığımız ilk zamanlarda benim çok kitap okuduğumu ve aynı zamanda da polisiye romanları çok sevdiğimi öğrendiği vakit bana Grange'ın kitaplarını tavsiye etmişti. Kesinlikle okumalısın, seveceksin demişti. Sonra ben de ilk kitabını aldım ve gayet de severek okumaya başladım. Çok da beğendim. Çünkü bir kere e, Jean-Christophe Grange'ın kitaplarını okurken her kitapta, her eserinde bir kere size alıyor, ayrı bir ülkeye götürüyor. Dolayısıyla ayrı bir kültürü öğretiyor. Böylelikle de son derece faydalı gördüğüm kitaplar. Çünkü bana göre bir polisiye gerilim romanı sadece olay yerinden, ölümlerden, araştırmalardan, delillerden ibaret olmamalı. Onların haricinde de farklı yerlerde, farklı kültürleri de öğretebilmeli kitapta. Grange'in kitaplarında benim eleştirel bakabileceğim noktalardan bir tanesi e, ki bir tek onu görebiliyorum ben kendimce hani eleştirel bakabilmek açısından. Şimdi farklı kültürleri, farklı ülkeleri tanıtıyor diye söyledim ya hemen hemen her kitabında.
Orada o kültürlerin ayrıntısına yönelik e, birçok özel isim veriyor. Bu özel isimlerin, bu kelimelerin açıklamalarını romanın içinde vermiyor tabii ki akıcılığı bozmaması için. Fakat altlarda, dipnotlarda veriyor. E, devamlı dipnotlara bakmak da bence biraz e, polisiye romanı sekteye uğratabiliyor. Fakat e, kesinlikle tavsiye edebileceğim bir yazar. <clears throat> Bazen bilhassa Türkiye'ye geldiği vakit katıldığı e, seminerlerde, sempozyumlarda, e, yaptığı konuşmalarda hep şu konuda da eleştiri almıştı. E, deniyor ki filmleri kitapları kadar, romanları kadar e, beğenilmiyor. E, daha çok eleştiri alıyor. Hani o kadar e, yetenekli olamıyor diye e, söylemişlerdi. Fakat film başkadır, roman başkadır. E, yazar romanı güzel yazmıştır. Fakat iş filme gelince e, yönetmeninden oyuncusuna kadar birçok eksiklikler doğabilir. Bunu da tabii ki yazara mal etmemek lazım. Şimdi gelelim Jean-Christophe Grange'ın Koloni isimli kitabına. Bu kitap nerede başlıyor? Bir Ermeni katedralindeki e, işlenen bir cinayet sonrasındaki olay yerinin tasviriyle başlıyor. E, çok büyük bir org anlatılıyor. Bilhassa e, bütün Hristiyan kiliselerinde, büyük kiliselerde ve büyük katedrallerde e, eğer e, benim kanalımı da geriye doğru taradığınızda bilhassa Meksika ile ilgili videolarda e, Puebla kentindeki Puebla Katedrali'nin videolarına baktığınız zaman da orada da büyük bir orgun olduğunu göreceksiniz. Cinayet orada başlıyor ve daha sonrasında katil bulunana kadar devam ediyor ve bazı noktalarda da e, İkinci Dünya Savaşı'nın bitimi sonrasında Nazi Almanyası'nın çökmesinin akabinde e, Nazi kültürüne sahip belli kimselerin Almanya'dan göç edip bilhassa Latin Amerika üzerinde Arjantin taraflarına birçok Nazi komutanının göç ettiğini biliyoruz. E, onlardan birinin e, yaşadıklarını da belli bir miktar anlatıyor diyebilirim. E, bence e, bir polisiye roman nasıl güzel bir roman olabilir? Bir kere kesinlikle e, ya bir cinayetin tasviriyle ya da bir olay yerinin tasviriyle başlamalı. Sonrasında bu giriş bölümünden sonra ortalardaki gelişme bölümünde adli tıp e, sahneleri kurgulanırken, tasvir edilirken e, okuyucuyu bilgilendirecek ama sıkmayacak şekilde teknik terimler anlatılmalı ve sonunda da muhakkak cinayetlerin neden işlendiği sade bir dille açıklanmalı ki bu kitapta da o yapılmış. Ben e, çok öncesinde almıştım bu kitabı. E, bir süre bekledi kütüphanemde, kendi arşivimde. Sonra bir gece elime aldım ve hakikaten üç günde bitirdim. Şimdi ben size Biraz e, size fikir verebilmesi için nasıl okuyorum ben Grange'ın kitaplarını onu göstereyim. Bakın ilk etapta ben kişilerin e, burada bahsedilen görevleriyle ilgili bir liste çıkartıyorum. Bakın ne demişim? Lionel Castan, Cinayet Masası Başkomiseri. Eric Verno, Komiser Adli Polis. Hux Puyferat, Olay yeri inceleme sorumlusu. Wilhelm Gotz, Maktul, kurban. E, Franz Augustsson, Trosu Hastanesi K B B servisi çalışanı. Böyle kişilerin listesini çıkarmak, daha sonrasında isimler geçtiği zaman bilhassa yabancı yazarların kitabını okurken hani bu kimdi diye bir soru aklımıza geldiğimizde bu soruları cevaplamak için böyle bir listeye tekrardan dönüp bakmak faydalı olur. Hani daha önceki bölümleri karıştırarak tekrardan zaman harcamak yerine böyle bir liste bize okurken zaman kazandırabilir. Şimdi bakın kitabın başladığı ilk bölümü ben size bir okuyayım. Çığlık orgun içinde hapsolmuştu. Org borularında çınlıyordu. Kilisenin her yerinde yankılanıyordu. Güçsüz, boğuk, hırıltılı. Lionel Castan birkaç adım ilerledi ve yanan mumların yanında durdu. Koro yerine mermer sütunlara, koyu frambuaz renkli deri taklidi kumaşla kaplanmış sandalyelere göz gezdirdi. Sarkis yukarıda, orgun yanında demişti. Kendi ekseni etrafında döndü ve üst balkona çıkan taş basamaklı sarmal merdivene yöneldi. Saint Jean-Baptiste'deki orgun bir özelliği vardı. Bir füzeatar bataryası gibi boruları tam ortadaydı. Ama klavyesi sağda tamamen ayrı bir yerdeydi ve kasayla dik açı oluşturuyordu. Kastan mavi taş korkuluk boyunca uzanan kırmızı halıda ilerledi. Ceset klavye ile boruların arasına sıkışmıştı. Yüzü koyun yatıyordu. Sanki sürünüyormuş gibi sağ bacağı kıvrılmış, elleri kasılmıştı. Başını koyu renkli bir gölcük çevreliyordu. Çevresine partisyonlar ve dua kitapları saçılmıştı. Kastan gayri ihtiyari saatine baktı. on altı yirmi iki. Bir an bu ölüyü, bu dinginliği kıskandı. Yaşla birlikte insanın ölüm karşısındaki kaçınılmaz huzursuzluğunun endişesinin artacağına inanmıştı. Ama tam tersi olmuştu. Geçen her yıl ölümün cazibesine biraz daha kapılmıştı. Nihayetinde huzur. İçindeki iblislerin suskunluğu. Burada şiddet yaşandığına dair kan dışında bir iz yoktu. Adam kalp krizinden ölmüş ve düşerken kafasını vurmuş olabilirdi. Kastan bir dizini yere koydu. Cesedin yüzü görünmüyordu. Kolunun altında kalmıştı. Hayır, bu bir cinayetti. Bunu hissedebiliyordu.
İşte böyle güzel satırlarla başlıyor. Ee, sonrasında e, dediğim gibi sayfalar böyle biraz biraz ilerledikten sonra e, bir hani adli tıp değerlendirmesinin tasviri var. Ondan da şu şekilde bahsetmek istiyorum size. Peki dedi sonunda Kastan. Şu ceset, ne buldun? Kalp rahatsızlığı. Ama bana bunun bir cinayet olduğunu söylemişti. Bırak da bitireyim. Şiddetli bir acının sebep olduğu kalp rahatsızlığı. Kastan orgun içine hapsolmuş çığlığı düşündü. Daha açık olmak gerekirse kulak zarlarında şiddetli bir acı. Kan kulaklarından geliyor. Kulak zarlarını mı parçalamış? Kulak zarlarını ve işitme organının tamamını. Evet. Bir K B B uzmanı bunu teyit etti. Her şeyden önce her iki kulağa da var gücüyle sivri bir cisim saplamış. Var gücüyleyi özellikle söyledim. Mümkün olsa bir örgü şişi veya tornavida derdi. Bana ayrıntıları anlat. Kulağı otoskopla inceledik. Sivri cisim kulak zarını delmiş. Kemikçikleri parçalamış, kokleaya kadar ulaşmış. Bu kadar iyi bir sonuç alabilmek için inan bana bunu çok istemek lazım. Anlayacağın senin Şilili'nin hiç şansı yokmuş. Kalbi hemen durmuş. Bu çok mu acı verir? Daha önce hiç kulak iltihabı geçirmedin mi? Kulakta çok fazla sinir ve sinir ucu vardır. kırk yıllık polislik hayatında hiç böyle bir hikaye duymamıştı. İnsan acıdan ölebilir mi? Bu bir tevatür değil mi? Bunu sana ayrıntılarıyla açıklamak oldukça zor. Ama insanda iki tür sinir sistemi vardır. Sempatik ve parasempatik. Tüm yaşamsal fonksiyonlarımız bu iki sistem arasındaki dengeye dayanır. Kalp atışları, kan basıncı, solunum. Şiddetli bir stres bu dengeyi bozabilir ve bu mekanizmalar üzerinde kalıcı etki yapabilir. Mesela kan görünce bayılan bir insanda olan budur. Heyecanın neden olduğu şok iki sistem arasındaki dengeyi bozar ve damarlarda genişlemeye yol açar. Şimdi burayı da hakikaten adli tıp verilerini çok güzel anlatmış. Sonra sayfaları böyle karıştırıp karıştırıp sona doğru geldiğimizde bir bölüm var ki hakikaten buradaki birçok cinayetin neden açıklandığı konusunda bize fikir veriyor. Bu videomu bitirmeden önce de e, burayı da okumak istiyorum size müsaadenizle. Volokin titremeye başlamıştı. Bu saçmalıkları yeterince dinlemişti. Artık gerçeğe gelmek gerekiyordu. Olayın özüne. Dört cinayet. Neden? Zincirleme bir reaksiyon. Wilhelm Gotts bizim için çalışıyordu. Şu avukatla temas kurunca bizim aleyhimize tanıklık yapmak istediğini anladık. Onu ortadan kaldırmamız gerekiyordu. Yine aynı sebeple oğlan sevgilisini de öldürdük.
Bir şeyler biliyor olabilirdi. Manori haberi alınca panikledi. Fransa'ya geldiğimiz günden bu yana topluluk için çocuklar buluyordu. O da birileriyle masaya oturabilirdi. Ya Regis Mazoyer? İhtiyat tedbiri olarak. Regis burada kalmıştı. Araştırmalarımızın amacını anlamış olabilirdi. Onu sorgulamaya gidince elimizi çabuk tutmak zorunda kaldık. Onu yeniden sorgulamaya geleceğinden emindik. Bütün riskleri bertaraf etmeliydik. İşte dediğim gibi sonuç bölümünde de cinayetlerin neden açıklandığı anlatılıyor. Benim gerçekten severek okuduğum, beğenerek okuduğum, gerek kapağıyla gerek arka kapağıyla, zaten yazarın genelde silüeti olur Grange'ın kitaplarında, arka kapağında ve arka kapak yazısıyla da gerçekten benim beğenerek okuduğum ve sizlere de okumanızı tavsiye ettiğim bir kitap. Bu videonun da sonuna geldik. Sabrettiğiniz için, beni dinlediğiniz için, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Güzel kitaplarla güzel zamanlar diliyorum sizlere. Hoşça kalın.